Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün imkansızlıklar doğrultusunda ilginç bir yayın yapıyoruz. Seytan abi arabadan bağlanıyor. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim, sağ ol. Hepimizin yoğun tempolarından ancak vakit bulabildik yayına. Onun için de bu fırsatı kaçırmayalım istedik. Keyifli sohbetimizde özellikle Milan Atalanta'yı karşısında kazanıp Atletico karşısında iyi oynayıp kaybetmesi üzerine keyiflerimiz iyi olduğu dönemde bu fırsatı kaçırmayalım dedik. Dilersen önce Atletico Madrid maçıyla başlayalım. Milan maça iyi başladı. Aslında istediği oyunu oynuyordu. Leao çok etkili başladı. Gol de attı, pozisyonlar da yakalandı. Sonra Kessie'nin kırmızı kartıyla birlikte ilk yarıda gene oyunu tutsa da Milan, Tonali'nin oyuna girmesiyle Tonali iyi bir performans sergilese de ikinci yarıda gelen daha tabii 10 kişi kalmanın da ürkekliğiyle birlikte geriye yaslanınca Atletico Madrid daha risk aldı. Daha hücuma çıktı. Daha etkili olmaya başladı. Cüneyt Çakır'ın da tartışmalı kararlarıyla birlikte son dakikalarda attığı iki golle Atletico Madrid maçı kazanmasını bildi. Milan karşısında 2-1'lik bir skorla San Siro'da yenildik. 7 yıl sonra San Siro'daki ilk Şampiyonlar Ligi maçıydı. Taraftar 7 yıl sonra bu maçı bekliyordu. Hem o ambiyansı hem de maçı nasıl yorumlarsın? İlk yarı ve ikinci yarı farklı birer maç gibiydi sanki.
AC Milan'ın San Siro'da Şampiyonlar Ligi müziği eşliğinde tekrardan o taraftarlarla görmek gerçekten büyük bir heyecandı. Koreografimiz hazırdı. AC Milan is back. Müthiş bir görüntüydü. Gerçekten fotoğraflarını çeke çeke doyamadık bir türlü. Sosyal medyada hepsini şimdi görüyoruz. Taraftarlarımız müthiş coşkuluydu. O taraftarın coşkusunu görünce zaten Milan'ın iyi oynamaması imkansızdı. Güzel bir oyun zaten maç başladığı gibi bekledim açıkçası. Atletico Madrid kadrosu çok geniş bir takım gerçekten. Hücumcuları olsun, sonradan oyuna girenlerden zaten gördük. Yani savunması zaten yıllardır en iyi savunma yapan takımlardan. Fakat Milan olağanüstü başladı. Yani beklediğimizin çok çok üstünde başladı. Aynen taraftarların coşkusunu tüm Milanlı futbolcularda gördük. Golü de bulduk. Müthiş organize bir gol. Yani Milan harikaydı gerçekten. İlk yarım saat hiçbir kusur bulmadık gerçekten. Fakat hakemin zaten Kessie'nin gereksiz faulü gerçekten arkadan formadan çekmek tamam sarı kart gerçekten sıkıntılı böyle bir maçta. Fakat ikinci pozisyonda uyarabilirdi bence. Yani direkt yine sarı vermesi yani bir Şampiyonlar Ligi maçında bu kadar kritik bir maçta grubu direkt etkileyen bir maçta yani direkt ikinci sarıyı hemen vermesi büyük bir hakem hatası.
Ben de aynı fikirdeyim.
Tecrübesiz hakem mi desek bilmiyorum. Türkiye'li sonuçta.
Ve ne yazık ki çok kötü bir karar oldu ve Milan 10 kişi kaldı. 10 kişi kalmasına rağmen Milan Atletico kalesine yağmur gibi gelmeye devam etti. Bir gol bulmaya çalıştı. Leao'nun müthiş offside diye bayrak kaldırılan pozisyonda bir rövaşatası vardı.
Çok güzeldi.
Offside değil söyleniyor ve o gol olsaydı gerçekten müthiş olacaktı. Olmadı. Milan ilk yarıyı yine de umutlarla kapattı. Milan'ın bu oyunundan sonra açıkçası ben çok korkmuyordum. Belki bir beraberlik koparırız diye düşünüyordum ki haklı çıktı. Maç boyunca çok olduğumuz halde 10 kişiyle 85'lere kadar iyi götürdük. Milan'ın 10 kişiyle bile bu mücadeleyi vermesi bile şu an gerçek geleceğe dair çok büyük umutlar bize veriyor. Halen bile gruptan çıkabilme şansımızın olduğunu düşünüyorum. Çünkü Milan çok ciddi, dirençli ve güçlü, dinamik bir takım ortaya koydu. Bunu son maçlarda da görüyoruz eksiklerine rağmen. Tabii Griezmann gibi, Felix gibi ayaklar oyuna girince elbette gol için direnmemiz bayağı zordu. Yani her an gol yiyebiliriz diye geliyorlardı. Klasik gollerinden birini attı. Milan'ın bunu yemesi de gayet normaldi ama 97'de geldi penaltıyı son dakikada hakemin hiç VAR'a gitmeden verdiği penaltı tam bir faciadır. Futbol adına büyük bir darbedir. Türk futbolu adına da yani Türk Galatasaray'ın, Fenerbahçelerin, Beşiktaşlıların sürekli şikayet ettiği şeyler biz pek, pek izlemiyoruz ama onların bu şikayetlerini şu an daha iyi anlıyoruz. Türkiye'nin en iyi hakemi bile bu hatayı yapıyorsa, çünkü şu an Türk taraftarlarımız bu hakemlerle çıldırıyorlardır.
Tabii.
Hiçbir maçtan belki zevk almıyorlardır. Onlara hak veriyorum şu an bu saatten, bu maçtan sonra Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu hakemlerini gözden geçirmesi lazım. Zaten Milan'da bir şikayette bulundu. Top direkt yani Atletico'nun elinden sekip bizim futbolcunun Kalulu'nun eline çarpıyor ve çok bariz. En azından bir VAR'a gidip kendisinin bakması lazımdır. VAR hakemiyle ne konuştuğunu bilemiyoruz. Fakat olan Milan'a oldu. Hakem belki ceza yer yemez bilemiyorum. Yedi diyenler oldu. Ama bugün Almanya-Romanya maçını yarın yönetecekmiş bilmiyorum.
Hı hı.
Fakat olan Milan'a oldu. Olan bizim Şampiyonlar Ligi heyecanımıza oldu. Bu 3 puan, bu puanlar geri gelmez. Grubu çok zora soktu. Çünkü Atletico eğer bu maçta bir galibiyet olsaydı veya bir beraberlik bile Milan için çok iyiydi. Çünkü rakibimiz olan Atletico 3 puan aldı bedavadan. Hiç onlar bile beklemiyordu. Umutlarını kesmişken hakem onlara can simidi oldu.
Sağlık olsun diyelim, futbolda böyle şeyler olabiliyor. Bu heyecanlar da güzel, üzüntüler de güzel. Futboldan böyle zevk almak gerekiyor. Yıllardır artık bu tecrübeye sahip oldum. 2005 Şampiyonlar Ligi finalini yaşamış bir Milanlıyım yani. Artık bunun üstünde daha bir şey olamaz zaten.
Pioli'nin ben oyuna hamlelerini de çok beğendim. Taktik anlayışını da çok beğendim.
Evet. Evet.
Yani çıkan oyuncu değişiklikleri doğru değişikliklerde yaptığı bütün maç genelinde.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ben hani Pioli'yi çok eleştiren biri olarak söylüyorum. İki maçtır bence güzel işler yapıyor gerçekten de. O da herhalde performansı artışta.
Evet.
Gerek Pioli'nin oyuna okumadaki yaptığı hamleleri, gerek en beğendiğin oyuncu sence öne kim çıktı? Ben Leao'yu genel olarak maçta beğendim. Tonali oyuna girdikten sonra bence çok iyi işler yaptı. Diğer oyuncularda da vardı. En kötüsü sence neydi maç adına, Milan adına? Bu de bunları senden rica edeyim.
Yani en kötüsü, tabii buna kısa geçelim. En kötüsü Kessie'nin kart görmesi tabii ki. Yani takım çok yoruldu. Hafta sonunda da Atalanta maçı vardı. O hatalar yapılmaz. İlk pozisyonda bile yani formadan çekiyorsun. Maçın en kötü bizim açımızdan futbolcumuz Kessie, fakat maçın en kötüsü Cüneyt Çakır'dır. Açık net söyleyeyim. Maç boyunca bizim futbolcularımızı gerdi. Bize verilmesi gereken Tonali'nin ayağına çok net basılan pozisyonda bile faul bile çalmadı. Bırak kart vermeyi. Fakat Kessie sarı kart verdi yani. Cüneyt Çakır maçın en kötüsüydü ama bizde Kessie çok kötüydü. Maçın en iyisi Tonali. Bence Tonali çok çok iyiydi. Keşke Tonali ile başlasaydı. Neden Tonali ile başlamadı onu da bilemiyorum. Hocaya sormak lazım. Leao'nun gerçekten form düzeyinin gittikçe artması, Leao'nun olgunlaşması her maça etki yapıyor. Açık net söyleyeyim. Şu an Leao Allah korusun bir sakatlık yaşarsa Milan bu temposu otomatikmen düşecektir.
Bir Rebic'te herhalde sıkıntı var.
Leao'nun Rebic de işte yani istediği yerde oynamıyor ama yine de iyi götürüyoruz. Yani Giroud ve İbrahimovic'in olmadığı dönemde yine de bu oyun iyi. Fakat bu oyunla devam etmemiz biraz zor. Çünkü bize karşı tedbirlerini alacaklardır. Takımlar bize özel çalışacaklardır. Onun için kadronun geniş olup farklı versiyonlarla oyunlar, yeni planlarla, yeni oyunlarla oynamamız gerekiyor. Ben Tonali hayranıyım artık. Bir efsanemiz gözüyle bakıyorum. İtalya milli takımını uzun yıllardır bir efsanemiz olmadığı için pek izlemiyordum. Fakat artık Tonali olursa eski İtalya sevdamız da, heyecanımız da gelecektir.
Tonali'nin formu gitgide artıyor. Bu artan formunu Atalanta maçında da gösterdi. Leao da aynı şekilde. Aslında Gasperini'yi çok överdik. Kurt Hoca doğru güzel işler yapıyor diye. Pioli cevap verebildi Gasperini'ye karşı. Güzel başladı maç. Birinci dakikada Theo Hernandez'in asistinde Calabria golle başladı maça.
Arkasından ilk yarıda ikinciyi bulduk. Sonra Atalanta'ya karşı ilk yarıda çok rahat pozisyon vermedik ama ikinci yarıda 3-0'dan sonra biraz skorun da verdiği rahatlıkla herhalde Atalanta daha rahat gelmeye başladı. Risk aldı. Gene tartışmalı hakem kararları var ve maç son anda bir anda bir bakmışım 3-2'ye geldi. Fark atacağımız maç. Ama sonuçta Atalanta'yı yendik. Geçen sezonda son maçta Atalanta'yı yenerek 2-0 Şampiyonlar Ligi'ne gitmiştik. Son senelerdeki Atalanta lanetini kırmış gibi de gözüküyoruz. Sen bu maçı nasıl yorumlarsın?
Her düşüşün bir çıkışı vardır. Atalanta 5-0 yendiğimiz maçta suya bir taş atarsın ya.
Hı hı.
Yere tam dibe batar. Sonra o hızla bir yukarı çıkar ya. O Atalanta maçı bizim öyle bir maçımızdı.
Hı hı.
Tam dibe battık. 5-0 yenilmiştik. Ondan sonra İbrahimovic'in genel olarak takımın çok ciddi açıklamaları vardı. Ve o maçtan sonra Milan çıtayı yavaş yavaş yükseltti. Gittikçe de yükseltiyor. Atalanta herkes bilir ki İtalya'nın en zor belki deplasmanı, en dirençli takımı, değil mi? Ve Theo Hernandez biraz Pioli onu farklı başlattı. Orta sahada çok serbest geziyordu ve ciddi kontralar buldu. Ve ilk dakikadan zaten golü bulduk. Müthişti yani gerçekten. Zaten ilk yarıda da baskındı bir dönem Atalanta biraz ataklar bulsa da Maignan kalesinde devleşti. Gerçekten Donnarumma hiç aratmıyor. Hatta çok çok daha iyi ayaklarıyla bile asist yapma çok ciddi bir pozisyonlar bile oluşturdu. Ayaklarına çok hakim, iki ayağına da hakim. Çok iyi kurtarışlar da yaptı. İlk yarıyı çok iyi oynadık. Çok kontrollü, çok özgüvenli bir takım. İkinci yarıda da gol bulduk ve 2-0'dan sonra eskiden çok korkardık. Acaba korku yoktu çünkü çok kontrol, maç boyunca kontrol elimizdeydi. İstediğimiz zaman tehdit oluşturuyoruz. İstediğimiz zaman kontralara çıkabiliyoruz. Gerçekten çok iyiyiz. Atalanta gibi bir takıma ve deplasmanda böyle oynayabilmek gerçekten kolay bir değil. İtalya'da hiçbir takım bunu yapamaz bence. Bu İtalya'nın en iyi, en dirençli, en dinamik takımı olduğumuzu gösteriyor. Bunu artık yavaş yavaş İtalyan futbol otoriteleri de bunu söylemeye başladılar. Üçüncü gol Leao ile geldi. Tonali zaten gol attı. Müthiş, çok temiz kendi becerisiyle 2-0 yaptı. Bu baskıyla kazanılmış bir pozisyondu. Çok temiz bir gol gerçekten. Çok kalite kokan bir gol. Fakat Leao'nun golü da yine Theo Hernandez'in driblingi ve orada bırakması müthiş oldu. 3-0 ve Pioli 3-0'dan sonra Tonali'yi çıkarması bence yanlıştı. Yani 3-0 bambaşka olurdu gerçekten. Tonali'yi çıkaracağına işte Bennacer'i alıp orta sahayı güçlendirip üçlü yapabilirdi ama tercih, yine saygı duyuyoruz. Sonrasında gelen bir penaltı, Messias oyuna girdi ve Messias'ı da açıkçası beğendim. Onu da söyleyeyim. Goller onun yüzünden gelmiş görünse de yani penaltı normal, yani bir ele çarpması normal, o da tartışılır. Olabilir bu tür şeyler futbolda. 3-1'e geldi. Normal 3-1 bitebilirdi. Son dakikada fakat kesinlikle Duvan Zapata'nın Messias'a faul yapıp topu alması, hakemin de burada VAR'a gitmemesi, o da ilginç. Zaten eleştiriyor İtalya medyasında. Hatta bir hakem Rocco muydu herhalde. O da bir açıklaması var. VAR'a gitmesi gerekirdi. Orada gol sayılmaması lazımdı. Son dakikaydı diye belki hakem de bilmiyorum VAR'a gitmek istemedi. Milan'a o da çok güvenmiş olabilir. Bu Milan gol yemez diye. Fakat hakem yani sonuçta futbolda bazı şeyler yapılmalı yani. İkiliye varacak kalırsak ne olacak? Yani ne olur ne olmaz yani futbol bu.
Tabii.
3-2 bitti. 3-0 daha güzel olurdu. Ben bu maçı 3-0 gibi görüyorum. Pioli o değişiklikleri hiç yapmasaydı, takımı dinlendirmek bir niyete girmeseydi 3-0 da bitebilirdi. Çünkü Atalanta'yı eze eze yendik. Sürekli bunu söylüyorum. Milan 3 alan bir takım. Liverpool'da 2005-2007 olsun. Bir sürü maçlarımızda biz 3 almışızdır. Milan böyle bir geçmişi olduğunu yıllardır görüyorum. Atalanta'dan da ciddi şekilde 2 yıldır öcümüzü alıyoruz. Bu maçta tam öcümüzü aldık. Hepimiz çok mutluyuz. Hiçbir takımdan artık korkmuyoruz. Şampiyonluğun Scudetto'nun da en büyük adayı bence AC Milan'dır. Gümbür gümbür geliyoruz. Fakat sakatlıklar çok belirleyici oluyor. Maratonda biliyorsunuz. İnşallah böyle devam ederiz diye düşünüyorum. Atletico Madrid maçında da Atletico'dan da öcümüzü alabiliriz. Deplasmanda da olsa öcümüzü alabiliriz. Onu söyleyeyim yani. Şimdi Milanları biraz heyecanlandırayım. 7'de 6 Milan'ın 2003-2004 sezonunu bize hatırlatıyor. Şampiyon olduğumuz sezonu. Gerçekten çok iyi başladık. Napoli her ne kadar 7'de 7 görünse de Napoli böyle bizim gibi çok zorlu rakiplerle oynamadı. Onun etkisi olabilir. Fakat Napoli de fena gitmiyor. Ama biz de halen bırakmamışız. Benim gözümde lider gibiyiz. Inter de iyi. Onları da takip ediyorlar. Juventus toparlanır biraz daha belki. Lig halen çok uzun. Şu an tahminler için belki erken ama Milan bu yıl ben de varım, kupayı istiyorum diyor yani açık net.
Tonali çok etkiliydi. Sen de çok değindin. Zaten maçın oyuncusu da seçildi. Kaptan Calabria yükselen performansıyla milli takıma seçildi yeniden.
Evet.
Onu da kutlarız buradan.
Evet.
Ayrıyeten işte Leao gene performansını sürdürdü. Theo fena bir oyun çıkarmadı. Pioli gene formdaydı ki maç planı aslında direkt o Theo'yu ortaya çekip biraz Rebic'i kanada atması, oyuncuların yer değişikliğiyle o boşluğu işte Leao'nun araya kat etmesi Atalanta'nın savunmasını dağıttı aslında. Theo ortada daha etkili, boş alanlar bulduğunda daha etkili oldu. Savunmayı yeri geldi, üçledi. Gayet başarılı da hamleleri vardı Pioli'nin. Bence Rebic çok çalıştı Atalanta maçı özelinde. Yani ben Rebic'in çalışmasını beğendim ama üretim yoktu zaten ama Rebic'in pozisyonunda bunu yapabilir.
Evet.
Yani golcü olmadığı için. Ben bu oyunu Atalanta'daki maçını oynasın benim için yeterli Rebic zaten.
Evet.
Saelemaekers'ı ilk yarıda çok beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim.
Yok, Saelemaekers'ta bir istikrar yok.
İkinci yarıda işte biraz kıpırdandı gibi oldu. Messias, Pellegrini girdi oyuna. Onlar yeni oyuncularımız. Yani sen takımı nasıl değerlendirsin? Kessié bence affettirdi kendini oynadığı oyunla.
O Kessié gerçekten kendini affettirdi. Yani Tonali'nin golleri ya da şeyleri olmasaydı Kessié de belki maçın adamı çok rahat bir şekilde konuşabilirdik. Müthiş oynadı. Yani ceza sahasında her yerde bir sürü pozisyon kestiği her yerde. Böyle bir Kessié görmek istiyoruz. Saelemaekers istikrarlı bir futbolcu değil. Acaba ikinci yarıda girse daha mı iyi olur bilmiyorum. Bazen onu da düşünmeye başladık. Kadro geniş olsa acaba Messias, ben Messias'ın belki de forma alabileceğini de düşünüyorum. İleride olabilir de. Saelemaekers bazen böyle istikrarsız süreçler sergiliyor yani. Maç içinde de istikrarsız. 90 dakika boyunca da istikrarsız olabiliyor. Bazen maç içinde çok iyi, bazen bir bakış kayboluyor, hatalar yapabiliyor, gereksiz pas tercihleri yapabiliyor. Ama bazen de çok, yani bazı maçlarda da çok çok iyi oluyor. Bilmiyorum. Mesela önceki bir maçta bizi kurtaran futbolcuydu yani, değil mi? Önceki haftaki maç mıydı?
Evet.
Çok çok iyiydi.
Evet.
Ama işte bu istikrarsız futbolcularla maraton koşulmaz. Theo'da da bir dönem böyle bir istikrarsızlık vardı. Mesela Hakan Çalhanoğlu'nda da vardı. Zaten ondan dolayı Hakan'ı istemiyoruz. İstemedik de. Hiçbir zaman beğenemedik bir türlü. Evet, Leao'da fakat bu olgunlaşmayı görüyoruz. Bu ciddi bir istikrar var Leao'da. Olgunlaştı yani. Fakat Saelemaekers'ta bir türlü o şeyi alamadı. Rebic bu süreci böyle götürmesi bile iyi bence. Yani katkı veriyor en azından Giroud ve İbrahimovic'in olmaması. İbrahim'i bekliyoruz. Çabuk iyileşmesini istiyoruz. Buradan ona çağrı yapıyoruz. İbra Bek diyelim. Kolay olmayacaktır. Takım iyi.
Doğum günü de kutlayalım. 40 yaşına geldi.
Evet, 40 yaşına bastı. Gerçekten harika bir futbolcu. Yani geçmişini biraz izledik. Ne bileyim videolar. İbrahimovic bir efsane gerçekten yani.
Diaz'ı çok beğeniyorum açık söyleyeyim. Yani herkesin beklediğinden çok daha büyük işler yaptı. Gerçekten harika. Yere çok hakim, topa çok hakim. Biraz daha fiziği gelişirse, yaş itibariyle de biraz daha gelişirse çok çok iyi. Zaten geçmişi de Man City'de de bu beklenen buydu. City'liler onu altyapıdan geçten bunu bekliyorlardı Foden'lerle beraber. Yavaş yavaş sinyaller verdi. Gitti daha iyi olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok çok iyi. Gole katkısı var. Ayağı bereketli. Gol ayağı var. Ben çok beğeniyorum. Yani fiziği de daha iyi olursa gerçekten Maldini'nin çok büyük iş başardığını düşünüyorum. Savunmada zaten Tomori hiçbir problem yok. İlk kartını aldı Atalanta'da.
Milli takıma da seçildi.
Yani düşünsenize milli takım İngiliz milli takımına seçildi.
Onu da tebrik edelim. Milli takıma seçildi İngiltere.
Korkarım ki İngilizler elimizden alırlar diye korkarım büyük paralarla. Fakat biz 1-2 yıl en az tutarız gibime geliyor. Belki daha uzun yıllar bilmiyorum. Milan da güçlenecektir maddi olarak. Sakat futbolcularımız erken dönsün. Önemli futbolcularımız uzun sakatlıklar yaşamasın dileğimiz bu. İnşallah güzel günler Milan'ı bekliyor. Herkes Milan'ı izlemeye devam etsin. İnşallah daha daha iyi olacağız. Milan'la herkes futboldan daha bir heyecan almaya başladı. Daha çok konuşulmaya başladı. Belki de benim çevremde öyle, bilmiyorum. Ama güzel oluyor, mutluyuz yani Mert Hocam. Evet hocam.
Çok teşekkür ederim abi. Dediğin o yorumlara da %100 katılıyorum. Bu ağzına da sağlık. Bu zor şartlarda yayına katıldın. Çok da keyifli bir yayın oldu zaten benimle konuşmak. Yani teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Milli ara dönüş zaten tekrar maç önü programı yaparız. Değerlendirmelerimiz sürecek.
İnşallah.
Milan'da zaten Şampiyonlar Ligi ve lige doğru düzgün başlayacak.
İnşallah.
Zorlu fikstürler de var zaten önünde. Dileriz bu süreci Milan milli arayı iyi geçirerek sakatlarına dönmesiyle birlikte güçlü bir şekilde değerlendirir diyelim.
Evet.
Ekleyeceğin son bir şey varsa alayım, yoksa kapatayım ben de programı.
Forza Milan diyeceğim son olarak.
Ağzına sağlık abi. Bir sonraki programda görüşürüz.
Forza Milan diyorum. Forza Lotta Vincerà diyorum. <laughs> Eyvallah.
Gerçekten de o Şampiyonlar Ligi'nde de Atalanta maçında da çok güzel taraftarın o sesini duymak da iyi geldi.
Görüşürüz inşallah Mert Hocam. Öyle öyle.
Özellikle Bergamo deplasmanında.
Yani Mert Hocam bizim taraftar gerçekten dünyanın en büyük 3 taraftar grubundan biri yani. Liverpool, Dortmund, Milan yani bunu herkes biliyor.
Kesinlikle.
Koreografilerle olsun, taraftar gruplarıyla olsun hiç şüphe yok. İtalya'da zaten birinci. Fakat Avrupa'da, dünyada en iyileriniz yani. Hem seviyeli hem de ateşli yani. Böyle seviyesiz holigan tarzı da değiliz biz. Irkçı da değiliz zaten hiçbir zaman. Milan çok seviyeli bir taraftar grubuna sahip yani gerçekten. Böyle bir kültürümüz de var yani.
Kesinlikle artık bu taraftar da sevinmeyi hak ediyor diyelim. Takım da bizi sevindirmeyi sürdürsün diyelim.
Aynen öyle.
Bir sonraki programda görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Şaka. Forza Milan.